Duman, çıkma. Puf puf etme. Gökyüzünü kara etme. Baca, sus. Egzoz, dur. Temiz hava bize gurur. Pencereden bakınca gök görünsün. Ciğerlerimiz bir oh çeksin. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, dağların ardında, ormanların içinde kalmış küçük bir köy varmış. Bu köyün adı Puslu Köy'müş. Eskiden bu köy yemyeşil, kuş sesli, pırıl pırıl gökyüzüne sahipmiş. Ama zamanla insanlar bacalarını daha çok yakmış. Çöplerini yakmış, atmış, arabalarını çalıştırmış. Derken köyün üstünde gri bir örtü çökmüş. Güneş artık kendini zor gösterir olmuş. Kuşlar göç etmiş. Çocuklar nefes almakta zorlanır hale gelmiş. Köyde yaşayan küçük bir kız varmış. Adı Ada. Ada sabahları camdan dışarı bakar, gökyüzünün rengini seçemezmiş. Bir gün okulda öğretmeni hava kirliliği nedir konusunu işlemiş. Öğretmen demiş ki, eğer biz doğaya zarar vermezsek o da bize tertemiz hava verir. O gece Doğa yatağında dönerken içinden şöyle geçirmiş. Madem doğa bize nefes veriyor, biz neden onu bu kadar üzüyoruz? Sabah olur olmaz soluğu köy meydanında almış. Bir sandalye almış, üzerine çıkmış. Minik yumruğunu havaya kaldırarak şöyle söylemiş. Temiz hava istiyorum. Gökyüzünü mavi görmek istiyorum. Köylüler şaşırmış. Kimisi gülmüş, kimisi durup dinlemiş. Ama en çok da köyün en yaşlısı olan Dede Rüzgar etkilenmiş. Elindeki bastonla yürüyüp adanın yanına gelmiş. Evvel zaman içinde biz bu köyde yıldızları seyrederdik. Senin yaşındayken gökyüzünü gözlerimle öperdim. Şimdi ise bulut sanıp bakıyoruz dumanlara. Bunu duyan köylüler hüzünlenmiş. Ada bir plan yapmaya başlamış. İlk işi ev ev dolaşıp çocuklarla konuşmak olmuş. Emir bisiklet kulübü kurmuş. Zehra annesiyle birlikte geri dönüşüm atölyesi başlatmış. Ali komşulara güneş paneli taktırmak için proje hazırlamış. Her çocuk bir fikirle gelmiş. Köyde bir rüzgar değirmeni yapılmış. Soba yerine ısı yalıtımı başlamış. Çöp yerine kompost kutuları kurulmuş.
Ve bir gün sabah uyandıklarında köyün üstünde asılı duran o gri örtü yok olmuş. Gökyüzü öyle maviymiş ki herkes dışarı çıkıp başını yukarı kaldırmış. Ada annesinin elini tutup şöyle demiş: İşte bu gerçek gökyüzü. O günden sonra köyün adı Temiz Hava Köyü olmuş. Her yıl gökyüzü bayramı kutlanmış. Çocuklar gökyüzüne uçurtma salmış. Yaşlılar yıldızlara ninni söylemiş. Ve köyde bir tabela şöyle bir yazı asmışlar. Burada duman değil, umut tüter. Gökyüzü kirlenmez, nefes eksilmez. Burası Temiz Hava Köyü'dür. Hoş geldiniz. Ve herkes burada mutlu mesut yaşamış. Herkes mutlu mesut yaşadığına göre masalımız da burada son bulmuş. Evet dostlar, bir önceki bilmecemizin cevabı pırasaydı. Şimdiki bilmeceniz geliyor. Hazır mısınız? Çocukların yuvası, bilgi doludur orası. Cevabınızı yorumlarda bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, masalla kalın.